Nicolas Anelka hem yetenek abidesi hem de gerçek bir gezgin. Gelin bu yeteneği daha yakından inceleyelim. P S G'de başladı, Arsenal'de parladı, Real Madrid'de hayal kırıklığı yaşadı. Ama her gittiği takımda iz bıraktı. on bir farklı kulüpte oynayan Anelka adeta modern futbolun göçebesi olurken iki bin beş yılının Ocak ayında Aziz Yıldırım rakiplerine adeta gövde gösterisi yaparcasına kendisini Manchester City'den İstanbul'a getirdi. iki bin beş yılında Fenerbahçe'ye transfer olduğunda tüm gözler onun üzerindeydi. Süper Lig'de hız, teknik ve soğukkanlılığıyla fark yarattı. iki bin beş iki bin altı sezonundaki şampiyonluk yarışında kritik goller attı. Özellikle Beşiktaş'a attığı slalom gol hala taraftarların ezberinde. Anelka iyi seviyede fiziğine rağmen mükemmel bilek hakimiyeti, hızı ve çevikliğiyle futbolda resmen farklı bir stili yaratmıştı. Ve bu özellikleriyle antrenmanlarda bile savunma oyuncularını çaresiz bırakıyordu. Peki Anelka'nın az bilinen özellikleri? Saha dışında sessiz, sakin ama inanılmaz disiplinliydi. Ayrıca futbolu bırakınca Müslüman olduğunu açıkladı ve ismini Abdul Salam Bilal olarak değiştirdi. Anelka tartışmalı bir kariyere sahipti ama yeteneği asla sorgulanmadı. Sizce Fenerbahçe'de daha uzun kalsa efsane olur muydu?